Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Meltem Karagöz Akhisar. Bugün size LinkedIn'ın yeni bir özelliğinden bahsedeceğim. 30 saniye özelliği geldi LinkedIn'a, belki biliyorsunuzdur. Bu 30 saniyede neler yapmamız gerekir, nelerden bahsetmemiz gerekir? Aslında mini bir özgeçmiş gibi düşünebilirsiniz. Burada bağlantınız olan olmayan herkese 30 saniye boyunca sizi izleyebilir. Aslında burada video CV gibi de düşünebilirsiniz. Kendinizi net bir şekilde ifade etmeniz ve özet bilgiler aktarmanız gerekiyor. Asansör konuşması gibi düşünün. Kendinizle ilgili keywordler, anahtar kelimeler yazın ve yazmış olduğunuz anahtar kelimeleri bu videoda anlatın. Örneğin ben kendimden bahsedecek olursam, ben Meltem Karagöz Akhisar, 32 yaşındayım, İzmirliyim. Mezun eğitimden bahsedebilirim, bunun haricinde yapmış olduğum işlerden bahsedebilirim. Eğer iş arıyorsam hangi alanda iş aradığımdan bahsedebilirim. 30 saniye kısa bir süre gibi gözükse de aslında kendinizi anlatabileceğiniz bir süreç. Ya da bunun yanı sıra diyelim ki iş aramıyorsunuz, bir profesyonelsiniz. Bununla ilgili olarak da şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizin daha önceden eğer bir televizyon çekiminiz varsa bunu da ekleyebilirsiniz. Ben daha önceden televizyon çekimlerimden birisinin 30 saniyelik böyle can alıcı bir noktasını açıkçası eklemeyi planlıyorum. Planladığım noktalarda da sizinle paylaşmak istedim düşüncelerimi. Benimle iletişime geçerseniz bu noktada size yardımcı oluyor olacağım. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize güzel bir gün diliyorum.